Londra, İstanbul, Roma. Harita üzerinde gösterilen şehirler için özelliklerinden hangilerinin ortak olduğu söylenemez? 1. Belli dönemlerde dünyanın siyasi güç merkezleri olmuştur. Ki Londra sanayi devrimiyle birlikte, İstanbul Osmanlı döneminde, Roma'da eski dönemlerde öne çıkmaktadır. Günümüzde idari şehir olmaları, İstanbul Türkiye'nin başkenti değildir. O yüzden bu özelliği üçünde ortak olamaz. Liman şehirleri olmaları ki baktığımızda özellik olarak Roma kısmında, Londra kısmında ve İstanbul kısmında dikkate alırsak ki hepsi de ya da üçünde ortak olan liman şehri olmaları söz konusu değildir. O yüzden burada doğru cevabımızın 2 ve 3 olduğunu, D şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki tabloda 3 doğal kaynak verilmiştir. Buna göre tabloda numaralandırılarak gösterilen doğal kaynaklar bakımından verilen hangi ülkelerin zengin olduğu söylenebilir? Dünyada petrol zengin ülkeler arasında Venezuela, Suudi Arabistan, Kuveyt, Nijerya gibi ülkeleri alabiliriz. Orman zengini bakımından bakarsak Rusya, Brezilya, Kanada gibi ülkeleri almak mümkündür. Bunun yanında jeotermal enerji genç oluşumlu olması gerekiyor. İzlanda olabilir çünkü volkanizma bakımından aktif bir alan. Jeotermal kaynaklar, gayzer kaynakları oldukça zengin. Türkiye olabilir ki bu da yine Türkiye'nin genç oluşumlu bir ülke olduğunu bize gösteriyor. Şimdi kıyaslayalım. Bir petrol zengin ülkeler arasında Macaristan alınmaz. Kuveyt alınabilir, İran alınabilir, Venezuela alınabilir, Küba alınamaz. Orman zengini ülkeler arasında Nijerya kısmı ki çok zengin değil bu konuda. Brezilya olabilir. Avusturya, Macaristan Avrupa'nın iç kısımları bu olamaz. Moğolistan olamaz. Libya çöl alanlarından oluşuyor, olamaz. Kuveyt, Brezilya ve İzlanda ki jeotermal için İzlanda'yı da daha önce söylemiştik. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Afganistan, Nijerya, Singapur. Haritada gösterilen ülkeler için özelliklerinden hangileri yanlıştır? Doğal kaynak bakımından fakirdirler diyor. Ki hemen bir tanesini söyleyelim. Nijerya özellikle petrol zengini ülkeler arasında. O yüzden Nijerya'yı dikkate alarak hepsinin doğal kaynak bakımından fakir olduğunu söylemiyorum ki Afganistan fakir olabilir ama hepsi için ortak bir özellik arıyorum. Ham madde ithalatı fazladır. Ham madde ihraç ederler çünkü bunlar gelişmemiş ülkelerdir. Gelişmemiş ülkelerde sanayi gelişmediği için orada ham maddeyi satıp işlenmiş olarak geri alırlar. Mamul madde üretilen maddeyi ifade ediyor. Yani sanayinin geliştiği alanlarda mamul madde fazla oluyor ki gelişmedikleri için mamul madde satmazlar, alırlar. O yüzden 3'te yanlış, E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıda dokusuna göre bir dağınık kır yerleşme tipi görseli verilmiştir. Buna göre bu yörede sürekli ve geçici köyden küçük kırsal yerleşme tiplerinden hangilerine rastlanabileceği söylenebilir? Ki verilen yer Karadeniz'de. Çünkü Karadeniz'de dağınık yerleşmeler daha çok oluyor. Türkiye'den örnek verirsek ki Karadeniz'de biliyorsunuz ki özellik olarak yayla yerleşmeleri daha fazla ki yayla yerleşmeleri geçici kır yerleşmesi. Karadeniz'de yine batı kısmında divanların yoğun olduğunu, mahallelerin birleşmesiyle oluşan sürekli yerleşme olduğunu biliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Kom daha çok iç bölgelerde hayvancılık amaçlı yapılan geçici yerleşmeler. Dalyan kıyılarda yapılan balıkçılığın olduğu geçici yerleşmeler. Divan sürekli oluyor ama mezra özellikle Karadeniz'de çok fazla görmediğimiz, daha çok Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da gördüğümüz bir yerleşme türü. Obalar sürekli değil geçici yerleşme olduğu için yine eleyebiliriz. Çiftlikte kalıcı. O yüzden doğru cevabımızı A olarak aldık. Aşağıdakilerden hangisinde şehirler gelişiminde etki sahibi olan fonksiyonla yanlış olarak eşleştirilmiştir? İzmit, Kırıkkale, Karabük sanayi şehirleri olarak geçmektedir. Ki Kırıkkale'de makine kimya endüstrisinin silah fabrikası, petro kimya tesisi, yine İzmit'te petro kimya tesisi yani rafineri bulunmakta. Karabük'te demir çelik sanayisi gelişmiş. Antalya, Muğla, Aydın zaten turizm mekanları, turizm kentleri. Elazığ, Batman, Zonguldak ki Zonguldak taş kömürü, Batman petrol, Elazığ'da ise krom, bakır yani birçok maden bulunuyor. Konya, Rize, Şanlıurfa ki bunlar tarım kentleri. Konya'da birçok tarım ürünü, Rize'de çay öne çıkıyor, Şanlıurfa'da pamuk gibi ürünler yine arttırılabilir. Manisa, Kırklareli, Artvin liman şehri denmiş ki bunlar liman şehri olarak değil, özellikle tarım kenti olarak da öne çıkan bazı önemli alanlara sahipler. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen doğal kaynaklardan hangileri belirli şartlar dahilinde kendini yeniler? Taş kömürü belirli şartlar dahilinde kendini yenileyebilen bir kaynak değil. Çünkü tükenebilir kaynaklar arasında ya da kömür tükenebilir kaynaklar arasında geliyor. Bunun yanında su zaten yenilenebilir bir kaynak. Ama bitki, toprak gibi durumları biz belli şartlarda kendini yenileyebilen kısımda alıyoruz. Burada da bitkiye ait örnekler verilmiş. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 4 oldu. D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Haritada gösterilen şehirlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Semerkant, Tebriz, İsfahan. Bunlar özellikle tarihin önemli Türk İslam şehirleridir. Orta Asya kısmı olsun, bunun dışında baktığımızda İran gibi alanlar olsun, öne çıkmış önemli Türk İslam şehirleridir. O yüzden ortak noktalarını C şıkkı olarak alabiliriz.
Aşağıdaki şemada üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen beşeri unsurların bazıları gösterilmiştir. Hatalı verilen numaralandırılmış unsurların hangi ikisi yer değiştirirse kavram haritası bütünlüğü korunmuş olur. Üretim kısmında sermaye önemlidir. Ancak ihtiyaçlar tüketim kısmında öne çıkmaktadır. İş gücü ise üretim kısmında öne çıkan bir özelliktir. Yani 2 ve 3'ün burada yer değiştirmesi gerekir. Diğerleri ise var olan kısımda önem taşıyan özelliklerdir. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu.